Namazı da içeren son derece kapsamı geniş çerçeve bir kavramdır. Salat ve musalli kavramı. Me'ariç suresinde ifadeler bu. Bakın Müddessir suresinden bir ayet grubu hatırlatayım. Sakar cehennemine girecek olanlardan söz ediyor Allahu Teala. Mahşerde onlara sorulacak. Ma selekeküm fi sakar. Ya ne yaptınız da sizi hangi sebep sakar cehennemine sürükledi diye sorulacak. Cennetlikler cehennemliklere soracak. Cevap. Kalu diyecekler ki lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Adam inanmıyor, inanmıyor. İnanmayan adamın namazından konuşulur mu? Lem nekü minel musallin. Biz Allah'tan yana olanlardan değildik. Biz Allah'ın yanında olanlardan değildik. Tavrını, tercihini Allah'tan yana belirleyenlerle birlikte değildik. Onlardan olmadık. Velem nekü nut'imul miskin. Yoksulları yedirmezdik. Ve künnâ nehudu ma'al haidin. Boş işlere dalanlarla beraber biz de aynı boş işleri yapardık. Ve künnâ nükezzibu biyevmiddin. Hesap gününü de yalanlardık. Hatta etanel yakin. Bir de bu gerçekler yüz yüze geldi. Buradaki el musallin namazı da içeren ama bütün tevhid içerikli eylemler demektir. Sadece namaz değil. İnanmayan adamın namazından söz edilebilir mi? İnanmıyor adam. Bakın tam da bununla birebir örtüşen başka bir ayet Kıyamet suresinde. Onu da yazdım, 31-32. ayet. Hani vel teffetis sâku bis sâk. Bacak bacağa dolaşır ölürken. İlâ rabbike yevmeidinil mesâk. O gün sadece sevk edilecek yer Rabbinin huzurundur. Kötü adamların akıbetinden söz ediyor. Buyuruyor ki fela saddaka ve la salla. Ne tasdik etti ne de namaz kıldı diye tercüme ediyor. Hayır. Ne hakkı tasdik etti ve la salla. Ne de haktan yana oldu. Ne hakkı onayladı ne de onun yanında onun için fedakarlık yapmayı yeğledi. Peki ne yaptı? Lakin bu adam kezzebe. Saddaka'nın zıddıdır. Saddaka onaylamak, kezzebe yalanlamak. Onaylamadı, aksine yalanladı. Ve la sallanın zıddı da vetevelladır. Allah'tan yana olmadı, yani vetevella Allah'tan yüz çevirdi. Buradaki salla Allah'tan yana olmamak. La salla olumsuzluk edatıyla geldiği için Allah'tan yana olmamak demektir. İnanmayan adamın namazından sorulmaz.
Adam okula kayıt yaptırmadı, sen sınıfını soruyorsun. Kayıt olmadı bu. Kaydolmadığın okuldan mezun olamayacağın gibi sınıfın da sorulmaz. Kaydolmadı. Daha iman dairesine girmedi. Önce imandan söz etmek lazım. Ala suresinde de çok nefis bir hatırlatma var. İlle de onu da söylemem lazım. Ala suresinin 15. ayetinde kimin kurtuluşa ereceğini sayıyor. 14-15'te. Kad efleha men tezekka. Kendisini arındırmak üzere olanlara, arınmak için çalışanlar felaha ermiş olacak. Kurtuluşa ermiş olacaklardır. Ve zekerasme rabbihi. Rabbinin adını zikredenler kurtuluşa ereceklerdir. Fesalla ve salat edenler, yani Allah'tan yana olanlar kurtuluşa ereceklerdir. İşte dedim ya biraz önce, insan ya Allah'tan yana olur ya şeytandan yana olur. Bu ayet 15. ayet, Ala suresi 15. ayet. Bunun 2-3 ayet öncesi 12. ayette kötü adamın adresini söylüyor Allahu Teala. Buyuruyor ki ellezî yaslen nârel kübra. Salatınız Allah'a değilse yaslanacağınız yer ateştir. Yasla yaslanmak demek. Aynı kökten geliyor. Ya Allah'a yaslanırsın ya ateşe yaslanırsın. Yan yana geldikleri için söylüyorum. Tavrımız Allah'tan yana belirlenmek durumundadır. Tabi aklıma geliyor şimdi Hud suresinde Hazreti Şuayb'e söylenen Esalatuke te'emuruke en netruke ma ya'budu abauna. Senin namazın mı bizim atalarımızın yaptığı şeyleri terk etmemizi emrediyor? Oradaki maksat aslında namaz değil. Orada söz edilen şey tevhid içerikli her bir eylem demek. Sadece namaz değil. Her şey, Allah adına olan her şey, namazı da içeren her şeyden söz ediyoruz.